Ee, bir de ne diyordum? Bir şey diyordum. Heh. E, incelemeler için de dostlar kanala abone olunuz. Sonra hemen inceleyelim dostlar yani, değil mi? Bir de bir likelayın da yani. Bir like ve abone. Şimdi Önder'e bakalım. Önder'e bakacağız dedik. Texas bin dokuz yüz altmış üç yani galiba Bursalı arkadaşlar. Tam emin değilim.
Ciddi misin oğlum?
Emin olamadım ama bir Bursalı havası aldım. Bir Bursalı havası aldım yani. Tam emin değilim dostlar. Ee, tasdikle onaylaması lazım. Onaylaması lazım. Bana öyle geldi. Bana öyle geldi yani. Bu arada Shadow'cuk aleykümselam, hoş geldin. Sefa getirdin. Ares'cim sen de hoş geldin. Sen sefa getirdin. Sen de abicim bir like at, bir de abone ol abicim. Hemencik bakıverelim. Tek şaş bin dokuz yüz altmış üç. Tek Texas. <laughs> Texas. Tek şaş ne? Texas bin dokuz yüz altmış üç. Şimdi hocam duvar işini yalamış yutmuş da ben bu ezici havanın nesini seviyorsunuz hala anlamıyorum ya. Şey diyeyim mi? Bu köy incelemelerinde şeyden çok görmüş olabilirim. Kanca Kulesi'nden daha çok görmüş olabilirim ezici havanı. O derece söylüyorum. Yani nesini seviyorsunuz anlamıyorum bu ezici havanın. Çok ezici bir şey değil yani. Kusura bakmayın ama çok ezici bir şey değil yani. Öyle. Öyle yani dostlar, sevemedim. Sevemedim kara gözlüm. Şimdi hocam şarj etmemekle çok haklı ki zaten daha on yediye yükseltiyor. Ama duvarları bu kadar hızlı basması, bu karı dediğimiz adamın bu büyücü kolleri havanı mavanı kalmış. Ee, çok bozdu. Büyüyor oğlum adamın köyün. Ne laf atacağız? Minyonu biraz benimkine yakın açıkçası ki minyon da olmayı versin. Minyon kullanan var. Bir tek Ege kullanıyor. Şu an chatte mi bilmiyorum. Ege burada mı? Max'ta canı altı binde ya. Tamam da bana mı altı bin hocam? Bana mı altı bin? Brom işte hocam. Bana mı altı? <laughs> Havaya vurabiliyor mu? Vuramıyor. Vuramıyor yani. Vuramıyor hocam. Hiç benlik değil. Bu arada bak. Kullandığı şeyler ya koca öküz arkadaşlar. Yani bakın full adamlar bile koca öküz kullanıyor. Hakikaten Barbara şu koca öküzü takın. Anka'yı zaten kullanmayan yaşamayan yoktur diyorsunuz. Öfkeli jel de keza öyle. Ha hapşırık varsa koruyucuya hapşırık takarsın. Acaba altıncı inşaatçıyı almış mı değil mi? otuz hakikaten altmış adam sonradan burayı şey etmiş. Ama köy bence gayet ideal, gayet yani seviyeli yani. Öyle ne deniyor, hızlı basmaya bir terim deniyordu ama şu an hatırlayamayacağım dostum. Ee, gayet iyi bir köy. Yani şahsi fikrimce abicim. Ya bunlar da Büyücü Kulesi on altı da. Ya belediyesinin bir altı yani. Öyle on beş falan değil.
on üzerinden sekiz, sekiz buçuk net. Evet, sekiz, sekiz buçuk var. Bu yeni okçu kulesini basmamış. O da olur, nazar boncuğu yani. Nazar boncuğu dostlar. Ares'e de bir bakalım. Ares için bu arada takipçiniz teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Senin için savaşacağız. Bu arada dostlar kanalımızda sadece ama sadece Clash of Clans oynamıyoruz. Yani oynuyoruz, çok oynuyoruz. Bu önümüzdeki bir hafta çok oynayacağız. O ayrı mesele. Ama kanalımızda Minecraft gibi, FIFA gibi, efendime söyleyeyim Valorant gibi, e, Rust gibi vesaire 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 diğer Supercell oyunları gibi oyunlar da e, oynuyoruz.
İyi yapmış mıyım?
Tabi istek öneri oyunlarınızda dostlar e, önerin, oynarız, ayıpsınız, isteyin yeter. Cimbom çağır yeter.
Galatasaray'la Galatasaray'la başlattırma la.
E, oynarız yani, kıssadan hisse dostlar, değil mi? Şifekçim bakacağım. Relax abicim. Sırayla dostlar, parayla değil sırayla.
Daha uygun olsun.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Ares klanı var işte adamın ya. Mesela ilgimi çok çekmiyor. Allah var, köyü full. Hakikaten full yani ama full de bize mi full falan hani. <laughs> Yani değil mi? Full de bize mi full yani? Tamam Allah var full. Full de bize mi full sanki, değil mi? Klanını mı bırakıp gelecek, değil mi? Klanı da fena bir klan değil. Oğlum tetikçi var lan bu tetik. <laughs> Nereye gitsem bu adamı görüyorum oğlum. Yeter artık ya. Aa, nereye gitsem iki gün önce de bizim klandaydı. Yani nereye gitsem görüyorum yani. Mesela artık tanıdık simalarla karşılaşıyoruz hani böyle rastgele baktığımız <laughs> klanlarda bile. Full artı full ya. Arescik sen bizi incele. Yani biz, full yani. Ne diyeceksin ki? Değil mi? Ne diyeceksin ki? Ya tek muhalefet olacağım konulardan yegane birisi şu X yaylarının karaya bakması ve hepsinin karaya bakması hiç haz ettiğim bir şey değil. Hiç hiç haz ettiğim bir şey değil. Ama onun dışında hakikaten laf atacak bir şey şahsen şöyle bakıyorum da şahsen göremiyorum yani. Hakikaten göremiyorum. Öyle şey atacak. Yan köyde de yok yani. Yan köyde zaten şey atmıyoruz da yan köyde de yok. Adam oyunu bitirmiş ya hemen hemen. Ya bir inşaatçılar çalışıyor ama e, bitmiş gibi bir şey <laughs> baştaysa eyvallah Ares'cim. Sen de keza aynı şekilde teşekkür ediyoruz. Ama öyle yani dostlar. Dürüst adamlarız biliyorsunuz. Şey adamlarız. Doğruya doğru yani. Doğruya doğru. Miraç'cı hoş geldin, sefalar getirdin. Dayı bakabilir misin? Ne şey nereden <laughs> dayın oluyor? <laughs> Miraç'cığım kanala abone ol, hemencik bakalım. Hemencik bakalım. Ee, Ares'in yok köy on üzerinden yani ya full on üzerinden on diyoruz ya, ben bunu on da derim yani, Kanca Kulesi full de olmasın. Ki Kanca Kulesi'nden hiç haz etmem bilirsiniz. on üzerinden dokuz nokta yedi falandır ha. Hani diyelim ki max o, ben on derim. Ama büyük ihtimal o Clash'ın statistik sitesine falan girince hani yüzde yüz gözükmüyordur. Hani böyle ufak tefek F'ten püften şeyler için. Ee, ya da belki tek budur.
İnşaatçısı yatıyor. Yo, yapılanlar da var şu an <laughs> görmüyoruz ama hani ben on derim. on derim yani, doğruya doğru hocam. Doğruya doğru. Hani net bu. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Miratçık? Ne diyorsun? Nasıl öyle oldu? <laughs> sıfır nokta üç puanında o da şeylik olsun diye dostlar ya. Onu söyleyemiyorum maalesef yayında. Şeylik olsun diye sıfır üçü de kırdık ya. <laughs> Şifek'e de bakalım. Mirat'cığım like, abone, hemen sana da bakalım Şifek'ten sonra. Bir de like atalım dostlar. Like'lar cılız çünkü. Bir de like atalım ki dostum kanalımız daha çok kişiye ulaşsın yani, değil mi? Şimdi Şifek'cik on olmuşsun hakikaten. Hayırlı uğurlu olsun. Bak on olur olmaz duvar basışlarına başlamış. Şifek bir şey değil mi? Şifek gele, kesinlikle yani bu şekilde götürmeye devam ederse on üç falan olduğunda ana klanda yerini sağlam alır. Çünkü basa basa gidiyor arkadaşlar. Aynen aynen dokuz da on oldu. Aynen basa basa gidiyor. Eksik bir şey göremiyorum. Hani önümüzdeki zamanlarda ana klanımızın şey adamlarından biri olacak gibime geliyor Şifek gerçekten. Ya tek şey X L'lerini basmamış. üç oluyordu galiba dokuzda. Bunları da bir bas, bir de şunu da karaya al. Yani kara ve havaya al. Ee, onun dışında güzel götürüyor. Hava savunması da hemen yatırma, acelesi yok. Ondan sonra X'e bas, X'e bas, cehennemi bas. Ee, çünkü cehennem bir seviye ile iki üç seviye arasında kızma farkı çok yap, yapıyor yani. Çok fark ediyor dostlar. ikiye on üç olur rushlarsa rushlamasın ya. Sağlıklı gitsin madem bu kadar götürmüş. Her zaman sağlıklıdan yanayız dostlar. Her zaman ama her zaman. Ee, sağlıklı bir büyüme. Bir de acelemiz mi var? Nereye yetişiyoruz dostlar? Hani açıkçası nereye yetişiyoruz? Geç olsun güç olmasın demiş atalarımız. Yani o yüzden böyle usulüne uygun gitmek daha iyi. Ha bu arada Muhammedciğim kusura bakma, as diyeceğim kaç lira <laughs> diyorum ya. Aleykümselam. Hoş gelmişsin, sefa getirmişsin. Dördüncü Muhammed. E, abi ne yapıyorsun? Ne, ne, iyi misin? Bak dostlar herkes diyor ki abi köyümü incele ya da işte dayı diyor. Bazı amca diyen oluyor. Gerçekten amcayım ama dayı değilim dostlar. Ee, yani mesleğimde babayım, o <laughs> ayrı. Ee, ama kimse diyor muydu? Yani abi iyi misin? Yani diyor muydu dostlar? <laughs> Teşekkür ediyorum Muhammedciğim. Eyvallah, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne alemdesin Muhammedciğim? Lan telefon oğlum dört yüz kırk dört arıyor.
Amına koyayım.
Korkuyorum bak beni böyle dört yüz kırk dörtler arayınca ha. Alo.